Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir kart videosu yapacağız. Gördüğünüz kart videosu. Brawl Stars kartları. Hem de 2021 serili. Hep bunu söylüyorsunuz. Neden Brawl Stars videosu yapmıyorsun diye sordunuz. Ve 2021 süper seri. Tamamı farklı ve güncel kartları. Kartları bakalım. Bende de vardı. Göstereyim mi size? İşte ve onlar 11 ve 14. seri. Bunu ne 11'den aldım kargodan. Bugün kargoya getirildi. Kart açıyorum. Mega Böcek Bee çıktı. Pam çıktı ve Daryl çıktı. Jackie çıktı. Piper. Selinani, Rockabilly Mortis, Frank ve Carl çıktı. Uy. Efsane bir kart. Poco, Mortis gelmiş. Astronot Sprout. Yani Luna Sprout, yani İngilizce yazmışlar böyle kostümleri. Ve iki kartlardan Edgar ve Jin çıktı. Gösteriyorum kartları. Bea ve Bull. Rock Yıldızı Colt ve Panda Nita. Bende bu skinler var. Hem de. Açmaya başlıyorum. Bea ve Barley çıktı. Mavi Tara, Bibi ve Mr. P. Bunlar poşetsiz hem de. Hiç ayna bile çıkmıyor. Bu muhteşem. Bu çok güzel bir kart serisi olacak. Ultra Sondajcı Jackie, Daryl ve Poco çıktı ve Ultra Sondajcı Jackie. Domuz binicisi Carl. Bende yoktu bu skin. Bana da Carl, Aşk Meleği Piper, Byron, Kahraman Bibi.
Bu skin en sevdiğim skinlerden. Pam, Jackie, DJ Frank ve de Astro Sprout en sevdiğim skin. Byron, Daryl, Brawl Pass skin'i alınan bir tane kötü Colette gelmiş. Sprout ve Nani. Ve 3 gizemli birden çıkmış. Mortis, Tara, Jin. Ve bu muhteşem bir kart serisi olacak. Ve Leon geldi ve bir kırmızı burunlu Nita ve Crow ve Nani. Başlatayım. Barley, Pam, Serenatçı Poco ve Altın Barley gelmiş. Bu muhteşem. Kartı göstereyim. Oha! İkili kart Colt ve Carl ya da Yıldız Shelly. Nita, Frank. Haydut Colt bende var bu skin. Shiba Nita. Ve de ikili kart çıkmış. Tamam, yine iyi gidiyoruz. <gasps> Uzay boğası bu. En sevdiğim hem de. Hem de bu var ya. Hem de Albayrak güncellemesinden gelmişti. Carl ve Sandy geldi. Eski Retro Brock. O ücretsizdi. Bende var skin. Kırmızı Ejderha Jesse. 3, 3, 2 ücretsiz skin birden geldi. Dynamite Barley. <gasps> Şiklu. Şiklu gelmiş. Colette, Tick ve Surge ve Rosa gelmiş. Hala iyi gidiyorum. Tropic Sprout, Maskeli Spike ve Shelly ve Byron çıktı. Hiç aynı gelmemiş. Crow ve Barley ve Beyaz Crow. Benim en sevdiğim savaşçı. Spike, bu. Benim de bir Spike'ım var.
İnşaatçı Jackie. Bende bu skin vardı. Pam, Jessie, İskeletor Piper. Bu skin'i hiç beğenmemiştim. Cadılar Bayramı. Aslında iyi gidiyoruz hala. Stu! Stu gelmiş. Ve ben Stu gelmiş. Ve Süper Hayran Emz gelmiş. Poco gelmiş. 8 bit gelmiş. Cadılar Bayramı Rosa ve Poco. Korsan Poco gelmiş. Ya da ikili kartlar Rosa, Rico ve Rosa gelmiş. Uykucu Sandy, köpek balığı Leon ya da Leon'un ve El Primo'nun iki kartı. Şapkalı Mortis ve Sokak Ninjası Tara, ikili karttan Jin ve Piper çıkmış. Mükemmel gidiyoruz. Ve bu gördüğüm en iyi kart açılış serilerden biri. Korsan Jin, Max, Edgar ve Turbo Max. Ajan P geldi. Sprout Penny ya da ikili karttan Mr. P ve Tick gelmiş. Mağara adamı Frank. Skin vardı. Ama arşiv skindi. Gelecek skinle arası yoktu. Zombi Bee, Bibi ve Nita var. Bea ve Nita çıktı. Başka açıyorum, açıyorum. Uğur Böceği Bea. İyi. Keskin nişancıymış. Edgar ve Rico ve Nani ve Tick gelmiş. Vay canına. Tara ve El Primo, Mortis ve Tara ve Retro Nani. Ve en iyi kart açılımı. El Penny, Yarışçı Carl ve Piper ve Rosa çıktı. Ama bu sefer poşetsiz getirmişler. Ve güncel kartlarından en iyisi, en iyi kartlar bunda. Pam tatilde ve ikili kart gelmiş. Bu iyi gidiyoruz gayet. Gayet bu en iyi şanslı kartıymış. Bu Ricochet, yani Rico'nun eski kostümü. Daryl ve Dynamike. Penny ve Edgar. Eskiden Rico böyleymiş. Ama bu ücretsiz kostümü vermişler.
Yılbaşının dönümünde 2019 2020'nin Tıknaz Daryl var ve ikili kart. Bu muhteşem. Gayet iyi gidiyorum. Ve El Primo ve Carl, Klasik 8 bit ve Emz ve Carl geldi. Bu gayet muhteşemdi. Kart açılımı. Evrudo Primo ve Büyücü Barley ve bu Supercell ID'ye bağlanıp alabiliyorsun bu Büyücü Barley ama bu skin ve Supercell ID'ye bağlanamıyorum. Bağlanamıyorum. ID'ye bağlanmadım. Ve Daryl, Rosa ve Daryl kartı çıkmış. Noel Baba Mark. Bende bu skin vardı. Yılbaşı skiniydi. Tick ve Jackie, Bo ve Rosa ikili kartlardan. Akıcı Bo. En sevdiğim kostüm. Kral Yengeç Tick. 8 bit ve Rosa. Çok konuştum. Atomic El Primo. Bende de Atomic El Primo'ydu var. Ve Edgar ve Leon var. Ve Mortis ve Jackie gelmiş. Gayet iyi gidiyoruz. Turtacı Barley, Muhafız Rico ve Sandy ve Tara geldi. Saf altın Emz gelmiş. Altın kostümü gelmiş. Nani ve Spike ve B ve Spike gelmiş. Bu muhteşem. <gasps> Saf altın Crow gelmiş. Bunu ve saf altın şapkalı Mortis. Bazen böyle saf altın şapkalı Mortis gelmiş. Bazen evet ve saf altın Crow. Ve Stu gelmiş. Bu gayet iyi. Ve Gale gelmiş. Mükemmel gidiyorum. Altın Rico, Maskot Daryl gelmiş. Poco ve Edgar gelmiş. Tavşan Penny, Rico gelmiş. Piper ya da Max ve Rosa. Kartları ben N11'den aldım. Kargodan aldım. Bazen bunlar şeyden satılıyor bazen. Bazen böyle hepsi burada da Trendyol'da falan satılıyor ve n11.com'da ben N11'de aldım.
Mecha Bo, Saf Altın Tik, Bibi ve Sandy. Bunlar koleksiyonuma ekleyeceğim. Max ve Colette, Jin ve Bull ve saf altın Daryl. Altın kostümler veriyor bana. Çok iyi. Virüs 8 bit. Ve Kardan Adam Tick, Penny ve Bo gelmiş. Gayet iyi bir kart açılımı. Daryl ve Sprout gelmiş. Cadı Shelly, Rico gelmiş ve Crow gelmiş. Oha Tick ve Byron, Ems gelmiş. 8 bit ve Edgar gelmiş. El Rey Primo ve ikili karttan iki tanesi. Hepsini, bütün karakterleri öğreteceğim size. Ems ve Nani, El Primo ve Bibi. Çok iyi. Mecha Bo ve Rosa, Spike ve Kurt Adam Leon. Gayet iyi. Barley, Tara ve Robot Spike. Aslında bu skin'i çok beğenmiyorum. Robo kostümleri beğenmiyorum. Mechaları da beğenmiyorum bazen. Amber gelmiş. Bu diğer seride hiç gelmemişti. Sonunda geldi. Poco. Viking Bull. Ve Yazlıkçı Jessie. Bull ve Leon geldi. Bir aydır video çekmiyordum. Saf Gümüş Tara ve Connie Max ve Sandy ve El Primo gelmiş. Yılbaşı Partisi Frank ve Gece Cadısı Mortis, Leon ve Ems geldi. Gayet güzel gidiyoruz. Ve Pilot Colette gelmiş. Ve bunu ne yaptım? Ama o skin'i var ya, o skin çok güzel hem de. Gale ve Brock gelmiş. Mecha Şövalye Surge. Brock sahilde. Jessie ve Byron. Brock ve Mr. P gelmiş.
Pembe Piper, Crow ve Tick, 8 bit ve Tara ve bu video uzun olacak. Çok uzun olacak. Ve hızlı hızlı kartları açmaya başlayacağım. Leonard Carl, Max ve Bo, Dynamike ve Mortis. Hızlı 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 kart serisi, saf gümüş Daryl. Bana saf altın versiyonu vardı. Neredeydi? Buralarda bir yerde. Siyah tavşan Penny ve Jackie ve Brock. Video biraz uzun sürecek. Hızlı açacağım. Mr. Jericho, Jesse çıktı ve Bull ve Lou. Çok iyi gidiyorum gayet. Hızlı açacağım. Poco Star, Sprout ve Colt ve Akçel Barley. Saf Gümüş Ems, El Brown ve Nita ve Tara geldi. Yıldır YouTuber'ım. Saf Gümüş Tick, Albay Raf ve Nani gelmiş. Shelly ve Sandy. Gayet normal gidiyorum. Şövalyecesi sporcu bu. Ya da sporcu bu. Evet, hani hızlı ol, acele etmem lazım yoksa bu video çok uzun. Siz daha fazla bakamayacaksınız diye. Zebani Ball gelmiş, çok iyi. Koç Mike, Tara ve Surge gelmiş. Bravo, Tape'li Brock. Korsan Colt, Amber. Çok iyi. Sprout, Sandy ve Max geldi. Kral Lou. Ve bana kromatik geldi. Çok iyi. PSG Shelly. Saint Germain kostümlerinden. Spike ve Penny. Gayet hızlı açacağım çünkü Şekerci Sandy, Mr. P gelmiş, Kyle ve Tüccar Gale. Adıma benziyor. Tüccar Tuncer. Tüccar Tuncer. Saf gümüş renk ve Serseri Mortis. En sevdiğim skin. Saf altın Tara. Tara ve Byron ve Bibi gelmiş. Ve Spike ve Jin. Gayet iyi gidiyoruz. Karanlık Lord Spike. Sonunda geldi. Crow ve Brock, Leon ve Mortis gelmiş.
Karanlık Mecha Crow. Saf gümüş Leon. Bazen kuşların gürültülüdür, sorun değil. Lou ve Sandy, hızlı olmam lazım. Acele etmem lazım biraz. Mücadeleci Colt, Gale ve Amber ve saf gümüş Shelly çıktı. Defans oyuncusu bu. Surfer Crow ve Gale ve Mr. P geldi. Alevi Brock en sevdiğim. Kara Şövalyesi, Colette ve Frank gelmiş. Stu! Albay Raf, Bellboy Mike ve Bo ve Lou gelmiş. Saf gümüş El Primo, Shelly ve Surge ve beyaz Mecha Bo geldi. Kırmızı büyücü Barley, bu skin vardı bende. Ve ikili kart gelmiş. Muhteşem. Saf gümüş Rico ve Kole ve ikili kartlardan <gasps> Amber, Brock gelmiş ve Derry One ve Gale, Dynamike ve Rico'nun ikinci kartı. Saf altın Piper ve karanlık taraf Carl, Bo ve Crow. Tick ve Albayrak ve Saf gümüş Mortis ve saf altın Frank. Video geldi, çok uzun olacak. Colette ve 8 bit ve altın Mecha Crow ve saf altın Crow. Saf altın Shelly, Albayrak ve El Primo, Emz ve Lou. Aynı olanları biriktirirsiniz siz de. Sizde bu kart var mı? Bunu yorumlarda açıklarsınız. Rosa ve Colette, Super Ranger Brock ve Poco ve Gale. Saf gümüş Jessie. Zaten hızlı açmam lazım. Ha, ikili kart gelmiş. Saf gümüş. Saf gümüş Mortis. Yok artık. Saf gümüş Crow. Ve Jacky ve Lou. Bu video asla bitti. Bu video çok uzun sürecek. Ve saf altın var. Daha fazla Çok altın El Primo ve altın Mecha Bo ve Albay Raptor Rico. Choco Piper ve bir altın kostüm daha. Ah, affedersiniz. 3 kupa yolu gayet iyi. Brock, Jessie ve Bull gelmiş. Süper Ender, 3 Süper Ender birden. İyi. Shelly, Nita, Colt. Enderliğe göre sıralama gibi. Bak. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock. Gibi. İkili kart. Altın. Çok fazla saf altın. Maxim'den saf altın çok çıktı. Vay, iki saf altın birden. Sally, Leon çıktı. Max ve Amber ve Gale Surge çıktı. 3 destansı. Enderliğe göre gibi sayalım. Sıraya girdik. Ender, 3 Ender. El Primo, Barley, Poco, Rosa. Ama El Primo yok. Kaptan Carl, Saf Gümüş Jessie, Mr. P ve Leon. Ahçı Mike, Horus Bo ve Dynamike ve Pam. Bandita Shelly, Samurai Ruff. Albay Ruff'ın skin'i gelmiş bende. İkili kartlar. Oha! Barbar Kral Bull geldi. Hep farklı çıkıyor. Bu mükemmel bir kart açılımı videosu. Koala Nita Avustralya'da Orman Yangını gelmişti. Ben bir kostüm. Vay, ikili kart Colt ve Nani, Nita ve Poco ve Ajan Colt gelmişti. Bu ay yılı kostümü. 2019 ay yılı kostümü. Fındık Kıran Gale. Ve bu da Supercell Make kostümlerinden ve Sandy Emz ve Amber ve Poco.
Bu gördüğüm en güzel ve en uzun video. Anchor Crow, Sakura Spike, Tara ve Bea. Güzel. Gale. Surge, Colette 3 kromatik birden. Çok iyi gidiyorum. Oha! 3 efsanevi gelmiş. Leon, Sandy, Amber. Oo, 3 destansı birden. Bu çok iyi. Pam, Frank, Bibi gelmiş. Sokak kıyafeti Max ve Kötü Cin ve Nani ve Penny gelmiş. Bu iyi. O 3 gizemli Max, Mr. P, Sprout geldi. 8 bit Emz ve El Primo Mo geldi. İki kupa yolu ödülü. Carl, Jackie ve Piper. Bu iyi. Güzel bir skin. Güzel bir karakter. Tanuki Jesse, Aslan Dansçısı Brock ve Piper ve Byron gelmiş. Lou! Albayrak ve Stu geldi. Çok iyi. Stu geçen güncelleme gelmiş. Albayrak da bir önceki gün 5. Brawl Pass'in 5. sezonundan gelmiş. Skin. Ay, bir karakter. Hep karıştırıyorum. Byron, Spike Crow. En sevdiğim karakter Crow. Bunu söylemiştim. Dynamike Bot, Tick. Bir kart kaldı geriye sadece. Robo Mike. Bu skin'i beğenmiyorum. Frank ve Sprout, Pam ve Max. Bugün videonun sonuna geldik. Eğer abone değilseniz de abone olun ve like atmayı ve üstüne zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.